Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Ee, Ölüdeniz merkeze geldik şimdi. Çadırda kalacaktık aslında. Ölüdeniz'de bir yerde kalmayı planlıyorduk ama şartlar uymadı. Ee, şarjlarımızı doldurabilmek için powerbank'i falan e, apart tutalım dedik.
Bir,
Ona da bin iki yüz T L e, para ödedik.
bir ücret ödedik.
Evet. Havuz da vardı. O şekilde yani gece yatmak için ve e, şarjlarımızı doldurabilmek için tuttuk. Yoksa bizim için çadır daha keyifli aslında.
Çoğunluğu turist.
Evet, bayağı da kalabalık.
Burası tatil beldesi olduğu için mi bilmiyorum ama normalde belli saatlerde kapalı olan dükkanlar bile açık. Misal eczane bu saatte açık. BİM, yüz bir, Şok bunlar bu saatte açık. Sanırım kapanış saatleri biraz daha geç.
Merhaba arkadaşlar, şu anda balkonumuzun manzarasını görüyorsunuz. Bugün sizlerle beraber koyları gezeceğiz. Tamı tamına altı tane koy gezeceğiz. Haydi şimdi oraya geçelim. Tekne turuyla koyları geziyoruz bugün. Şimdi Gemiler Adası'na geldik. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait tarihi sit alanı var. Kiliseler falan varmış. Ben burayı ilk defa duydum. Bir saat molamız var burada. Buraları gezeceğiz. Yani turların fiyatları altı yüz altı yüz elli T L olarak değişiyor. altı tane bölgeye götürüyorlar. Buralarda yüzebiliyorsunuz.
YouTube mu?
Evet.
<laughs>
Daha yeni başlıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. <laughs>
Artı bir olacak.
Neyse o bizi bulur. <laughs> Şuranın manzarası çok güzel.
Toplam altı bölge gezdiriyorlar. Koyları, e, tarihi yerleri gezdiriyorlar. Gittiğimiz yerlerde de cidden deniz çok güzel, soğuk ve gayet temiz. Yani verdiğimize değdi diyebilirim bu paraya. Bir tık daha uygun olabilirdi, evet. Öğle yemeğinizi veriyorlar teknede. Öğle yemeğinde isterseniz balık, isterseniz tavuk.
Sanırım menüler değişiyor ama.
Yemekler de mevcut.
Balık ve tavuk var dediler. Sanırım günden güne farklı menüler çıkartıyorlar.
Genel olarak aynı çıkar muhtemelen ama belki turdan tura değişebilir.
Et, balık.
Hadi ilerleyelim. Her gittiğimiz yerde yarım saat, bir saat mola veriyoruz. Orada yüzebiliyorsunuz, vakit geçirebiliyorsunuz.
Bence bu taraftan gidelim. Şuradan girelim.
Nerede?
Şuradan. yedinci yüzyıl. iki numaralı kilise. Aşağıdaki bir numaralıydı. iki numaralı burası.
Oo, şuraya baksana. Şuraya kadar çıkabilme imkanımız var mı? Şu tepeye. Gözün kesiyor mu?
Hangi, şu en tepeye mi?
Evet, orada bir şey var ya.
Ne var ki orada?
Anlayamadım.
O deniz gözetleme yeri falandır.
Hayır ama o tepeye kadar çıkılabilir bence.
Ya çıkılabilir de vaktimiz yetmez. Bir saat molamız var burada.
Yani biraz buraya gezelim, sonra aşağıya denize girelim, ferahlayalım.
Evet.
Sıcakta inanın hep suyun içinde kalmak istiyorsunuz. Baksana. Buralarda bir şeyler mi yapıyorlardı acaba?
Vaftiz yapıyorlardır. Bak şurada bir resim gibi bir şey var.
Şuraya çıkıp şuraya çekelim.
Şurada görüyor musun?
Ha evet, gördüm. Ama çıkmış.
Şuradan devam edelim. Gel. Girebilir miyiz buraya? O ne? Yerde duran şey. Mısır gibi. Gördün mü?
Evet, bilmiyorum, birisi koymuştur. Süs müdür nedir?
Ben onun dalını gördüm şurada.
Bırakmıştır.
Bir şeye benzetemedim. Demek buymuş.
Burada büyüyecek bir şey değildir herhalde.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Burada oda gibi bir yer var. Şurada silüet gibi bir şey var köşede, görebiliyor musun?
Gözlü. Ha evet. Bak dikkatli bakarsan şurası çenesi.
Tam şurada. Böyle ellerini bağlamış gibi.
Bak bu tarafa bakıyor.
Evet evet.
Çenesi açık.
Elleri bağlı böyle duruyor sanki.
Ağzı. Evet. Şöyle. Ya da biz bize mi öyle geliyor acaba?
Bilmiyorum.
Yoksa gerçekten
Videoda da çıkıyor aslında da. Arkadaşlar yorum yapar bununla ilgili.
Çok güzel ya. Vaktimiz daralıyor. Tekne kalkabilir. O yüzden biraz daha çıkıp sonra geri dönmek zorundayız. Aa, tehlikeli girmek yasak yazıyor. Benim kesin girmem lazım. Herhangi bir bilgi yazmıyor ne olduğuna dair.
Burası. Dikkat et.
Dikkat et bebeğim. Üzeri kapalıymış ama zamanla yıkılmış. Şu yukarıda bir yer gördüm. Orayı da görelim. Sonra inelim aşağıya. Burası mezarmış. Mezar mı, mezarlık mı? Bilmiyorum ama mezar yazılmış. Şuradan içeriye bakmaya çalışacağım. Böyle bir yer. Pierre Loti gibi mezarlığa baksana.
Evet. Kimin mezarları var acaba?
Muhtemelen bilinmiyordur.
Şu galiba mezar.
Evet, burası mezar.
Oo.
Böyle bir mezarım olsun isterdim.
Saçma sapan konuşma ya. Sanki manzaraya bakacaksın ölünce.
Ben kendim için istemiyorum ki. Ben kendim için hiçbir şey istemiyorum. Sevdiğim insanlar geldiği zaman en azından şu manzaraya bakıp mutlu olsunlar. Aşağıda su, su sporları var. Onların da kişi başı ücreti şu anda iki yüz elli T L. Bilmiyorum, hiç konuşmadık. Belki iki yüze inebilirler pazarlıkla.
Çıkarken o kadar sıkıntılı değil de inerken sıkıntılı. Başımıza bir şey gelsin istemiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.